Arkadaşlar hepinize merhabalar. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. 3D yayınlarından güzel bir soruyu sizler için çözmeye, yorumlamaya çalışalım. AN bir dizi ve M doğal sayı olmak üzere AN bize verilmiş. Bu AN dizisinin ilk 20 teriminin toplamı 74 olduğuna göre M kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Burada M'nin bir doğal sayı olduğu söylenmiş. Zaten AN dizisi üzerinden yorum yapacağız. AN bir dizi olduğunda N yerine 1, 2, 3 diye devam eden pozitif tam sayılar kümesinin elemanlarını verebildiğimizi biliyoruz. Belli ki biz burada birden başlayacağız. 1, 2, 3 diye ilerleyeceğiz. A1, A2, A3 belli bir yere kadar geleceğiz. Buraya kadar sonuçlarımız hep 4 olarak gelecek. Daha sonra da artık şu alt taraftaki kısmı kullanmaya başlayacağız. Mesela burada M'nin 5 olduğunu düşünürsek 5'ten küçük ama en büyük pozitif tam sayımız 4 geleceği için A1, A2, A3 ve A4 bizi 4'e götürecek. 5'ten itibaren de A5, A6, A7, A8 gibi terimler için de alttaki ifademizi kullanmak zorunda kalacağız arkadaşlar. Tabi burada mesela biz M doğal sayı demiş ama M'ye 0 veremeyiz. Çünkü 0'dan küçük pozitif bir tam sayımız yok. M'ye 1 versek 1'den küçük yine pozitif tam sayımız yok. M'ye en azından 2 vermemiz gerektiğini görüyoruz. Hani M'ye 2 verdiğimizde N'e de kaç verebiliriz? 1 verebiliriz. Bunu da söylemiş olalım. Demek ki M'mizin de büyük eşit 2 olduğunu ne yapmış olduk? Belirlemiş olduk. Ben şu alt kısma bir odaklanmak istiyorum. Burayı biraz düzenleyeceğim. O ifademi ben sinüs 2pi çarpı m artı pi bölü 2 olarak yazmak istiyorum. Şimdi m 2, 3, 4, 5, 6 gibi bir doğal sayı gelecekti. M'ye 2 verdiğimizde burası 2pi çarpı 2'den 4pi gelir. M'ye 3 versek burası 6pi gelir. 4 versek burası 8pi gelir. Dikkat ederseniz M'de m 2'ye eşit veya büyük bir pozitif tam sayı olduğu için burada da 2pi olduğu için bu çarpım bizi 2pi'nin tam katlarına götürmüştür. Biz buranın esas ölçüsünü bulmak istesek esas ölçü bulurken 2pi'nin tam katlarını kenara attığımız için buradaki değerimiz de hep 2pi'nin tam katı geleceği için burayı bir kenara atarız. Geriye de elimize ne kalmış olur? Sinüs pi bölü 2 kalmış olur. Bu da bizi doğrudan neye götürecektir? 1'e götürecektir. Yani aslında şurada 2pi'nin tam katları geldiği için m'nin kaç olduğunun bir önemi kalmaz. Burayı çizmiş. Geriye sinüs pi bölü 2 yani 1'i bırakmış oluruz. O zaman bizim AN'imiz aslında bize ya 4'ü veren ya da 1'i veren bir dizidir. A1'den itibaren 4 ile başlarız. Belli bir yerden sonra da tüm terimlerimizin 1 geleceğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki biz neye biliyoruz? İlk 20 terimin toplamının 74 olduğunu. O zaman şöyle yazacağım. A1 diyeceğim, A2 diyeceğim, A3 diyeceğim. Nokta nokta buraya A18, A19 ve A20'yi yazacağım. Bunları topladığımızda kaçın gelmesini istiyoruz arkadaşlar biz? 74'ün gelmesini istiyoruz. Hani dedik ya A1'den itibaren 4 ile başlayacağız. Belli bir terimden sonra artık 1'e döneceğiz ve ondan sonra hep 1 gidecek diye. Biz bu A1'in 4 olduğunu düşünsek, A2 4 olsa, A3 4 olsa, A20'ye kadar hepsinin 4 geldiğini düşünsek. Bu durumda 20 kere 4'ten kaça ulaşmış oluruz aslında? 80'e. Ama biz toplamda 80'e değil kaça ulaşmak istiyoruz? 74'e. O durumda hani zaten en baştan itibaren 4'te başlayacağız ya. Belli ki şu 1 olan sonuçlarımız en sondan gelecek. Biz A20'nin 1 olduğunu düşünsek. Bu durumda 4'ü 3 azaltmış oluruz. Genel toplamda 80'den 3 azalır ve 77'ye gelir.
Ama biz 77'ye değil 74'e ulaşmak istediğimiz için A19'da 4 kabul etmiştik ya, onu da 3 azaltıp 1'e getiririz ve genel toplamda 77 eksi 3'ten 74'e düşüp bize istediğimizi verecektir. Bu durumda biz A19 ve A20'nin 1 olduğunu ama buraya kadar olan A1'den A18'e kadar olan tüm terimlerimizin de 4 geleceğini söyleyebiliriz. 18 kere 4 bize 72'yi verir. 2 kere 1 2 yapar. 72 artı 2 de bize 74'ü verecektir. Bu durumda biz sadece A19 ve A20'nin ilk 20 terimde 1 gelmesini, en baştaki 18 teriminde 4 gelmesini istiyoruz. O zaman bence şurada n küçük m dediği için m'yi 19 almamız gerekir ki m 19 iken 19'dan küçük ama en büyük pozitif tam sayımız 18 olduğu için burada A1, A2, A3 nokta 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 A18'in her biri 4 gelsin. Bu 18 çarpı 4'ten bize 72'yi versin. Ama M 19 olduğu için N 19 olduğunda A19, N 20 olduğunda da A20'de 1'e eşit olsun. 2 kere 1'den de 2 gelsin. 72 artı 2 de bizi 74'e götürmüş olsun. Demek ki burada aradığımız M değeri 19'dur. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Umarım çözümde açıklayıcı olmuştur. Bence güzel, tam sınav ayarı bir soru arkadaşlar.